Merhaba arkadaşlar. Bu video biraz amatör olacak. Ama bugün size kısaca virüslerin özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Virüsler kısaca zorunlu hücre içi parazitlerdirler. Ne kadar tartışmalı da olsa yaygın bilimsel kanıya göre canlı olmayan ancak canlının eşiğinde olan varlıklar olarak tanımlanmaktadır. Virüsler bölünerek çoğalmazlar. Çoğalmak için konak hücresini ve enzimlerini kullanırlar. Canlı hücreyi enfekte etme yeteneği taşıyan ergin virüse virion adı verilir. Bazı virüsler evrimsel süreçlerindeki mutasyonlar sonucu kendi kendilerine çoğalamazlar. Sadece kendilerine akraba olan virüslerin varlığında çoğalabilirler. Bu tür virüslere defektif virüsler adı veriliyor. Yine bazı virüsler kendi kendilerine replike olamazlar. Ancak akraba olmayan herhangi bir virüs eşliğinde çoğalabilirler. Bu tür virüslere de uydu yani satelit virüsler deniliyor. Virüsler bakteriyolojik boyalarla boyanmazlar, ışık mikroskobunda görülemeyecek kadar küçüktürler. Hücresel organeller içermezler ve antibiyotiklerden etkilenmezler. Evet. <clears throat> Burası çok önemli. Antibiyotiklerden etkilenmezler virüsler arkadaşlar. Bunu kesin olarak bilmemiz lazım. Morfoloji ve kimyasal özellikleri eşsizdir. Nükleik asitleri ya DNA ya da RNA'dan oluşur. DNA ve RNA beraber bulunmaz. Burası da önemli. En içeride nükleik asit ve onu saran, koruyan, morfolojisini veren kapsit kılıf bulunur. Bütün virüsler kendi kapsit proteinlerini kodlarlar. Kapsidi oluşturan alt ünitelere kapsomer, kapsomerleri oluşturan polipeptit zincirleri şeklindeki alt ünitelere de protomer adı verilir. Kapsomerler virüse antijenik özellik kazandırır. İnterferon yani vücut hücrelerinde sentezlenen virüsün konak aracılığıyla protein yapımını inhibe eden proteinler ve antiviral yöntemlerle durdurulabilirler. Burası da önemli bir noktaydı. Ve bazı özel replikasyon enzimleri RNA bağımlı RNA polimeraz, ters transkriptaz gibi çok az sayıda enzim içerebilirler. Viral kapsidin aynı protein alt birimlerinden oluşmasının avantajları genetik bilgi ihtiyacı az olması ve herhangi bir enzim veya enerji gereksinimi olmadan kendi kendine bir araya toplanabilir olmasıdır.
Kapsit kübik simetri veya helikal yani sarmal simetri şeklinde bulunabilir. Ancak sadece RNA virüslerinde kapsid helikal yapıdadır. Çünkü helikal yapılı kapsitler sadece RNA'yı paketleyebilirler. Ayrıca insanlarda hastalık oluşturan, evet burası önemli. İnsanlarda hastalık oluşturan bütün helikal simetrili virüsler zarflıdır ve RNA içerir. Nükleik asit ve kapsidin tamamına da nükleokapsid adı verilir.